Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve Sinem'le birlikte arkadaşım, yani canım arkadaşım, canım benim, canım benim, canım. Canım arkadaşım bana ee, benim ona verdiğim rakamlara kadar, mesela birden ona kadar, zaten o kadar yapacağız. birden ona kadar mesela verdiğim rakamlara göre bir tane sayı seçecek. bir ve on da dahil. Şimdi ben korkuyorum. Yalnız face'lerde birden on ikiye kadar öyle bir şey. Tamam, hadi başlayalım. Seç bir tane. birden on ikiye kadar. Ben bunu <laughs> şempanzeye çevireceğim diyor.
Tamam. Şu an
Yalnız avatardan bakmak yok.
üf ya.
Evet, yok.
Tamam.
Yok. Evet, yok.
O zaman söylüyorum.
Söyle.
üç.
<laughs>
Bakıyorum kanka şu an.
Evet. E, seçtiğin şeylere bakabilirsin ama avatardan bakmak yok dediğim gibi.
Hemen bakıyorum. üç. Oo. Neyse kanka birazcık güzelmiş.
Kanka şimdi saçlarda erkekler yok. Kızlara kadar ve evet.
Kanka erkekler saçları da olsun bana ne.
Hayır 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 hayır.
Bana ne kanka ya?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Hayır bana ne? Kabul etmiyorum ben. Şimdi e, neredesin?
Birden on ikiye kadar e, aralarında erkek saçı da var, kız saçları. Tamam saç hadi.
Bir dakika. Ben sana şimdi kıyafet söylüyorum.
Yani dur, saç. Evet, saça saç.
Saçı aldın ya kanka, erkek saçı.
Kanka kaçıncı? Kaçıncı? Kanka bir tane sayı seç. Bir tane.
<clears throat>
Bu sefer şu kadar şu kadar aralıkta demeyeceğim. Çünkü saçlarda sayamam. <laughs> Sayarsam da belki.
Kanka beş de e, sen neye göre yani hangi kıyafet mi alt mı ne?
Kanka saç. Saç. Beş mi? Kanka saça beş mi dedin? Kanka.
Beğendin değil mi? Çok güzel.
Beşinci saç dedin değil mi?
Evet çok güzel değil mi?
Evet kanka, çok güzel, mükemmel. Şimdi e, şapkalara geldik. Şapkalardan da birden
Kanka bir şey diyeceğim. Ben sana direkten zoom atsam olmuyor yani.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Oldu. on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş.
Kanka ben sana zoom atayım ama şimdi atamam çünkü yayınlara başladık.
Birden otuz beşe kadar. Bir sayı söyle. Birden otuz beşe kadar.
Söylüyorum altı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ya hayır ya. Hayır ya. Tam bir şempazeye döndüm.
Hmm, kanka ben bakacağım sonra hepsine kontrol edeceğim.
Evet. Tamam şimdi e, kıyafetlerden söyle.
Yani burada şimdi
Erkek kıyafetleri yok.
yok. Kanka o dur. on, dokuz, sekiz, altı, dört, üç, iki, bir.
Oo arkadaşlar bir dakika, bu anı kaçıramam arkadaşlar, özür. Kanka ben hareket edemiyorum. He.
Kanka yeni güncelleme geldi.
Aa airport airport. Arkadaş airport.
İyi
Kanka biz devam edelim, gel devam edelim biz.
Ben geldim.
Kanka söyle sen, söyle söyle sen söyle.
Tam neredesin?
Airport'tayım, gel gir. Airport doğru okudum.
Geldim.
Kanka söyle bir sayı söyle. Birden otuz beşe kadar yine.
Ee, söylüyorum.
Söyle.
Altı.
Ne altı bir iki. Ya kanka ya. Ya kanka ya. Allah. Birden otuz beşe kadar yine bir sayı. Altı deme, altı deme, altı deme.
Sekiz.
Bir, dört buradaysa üç, dört. Oh be, yine en azından bu kurtardı olayı.
Kanka çok merak ediyorum.
Kanka bu arada bu yaptığın üstle bir gün geçirmeliyim. Yani şu oynadığımız kadar geçirmeliyim.
<laughs>
Şimdi birden otuz beşe kadar bir aksesuar söyle. Çabuk.
Hmm.
Birden otuz beşe kadar. Ya bir, bir güzel bir şey.
O zaman sana söylüyorum.
De.
Hadi bakalım on sekiz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Ya bu ne ya? Ya. Shoulder'lar yok. Ee, backlere geldik. Back herhalde. Evet. Yok. Neck'lerdeyiz. Birden otuz beşe kadar yine bir sayı söyle.
Ha ben mi söylüyorum?
Hı hı.
O zaman kanka söyleyeyim. Yine e, olsun.
Ben olsam en sevdiğim sayıyı söylerdim.
Kanka en uğurlu sayımı söyledim.
Kaç?
Üç.
He.
O zaman yine üç seçelim bak.
Ay ben on dört dedim. Hayır on dört.
Tamam. iki,
on dört aldım. Bu nasıl bir şey?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Ya bu ne ya? Rock'n'roll kızları gibi oldum.
Kanka aşırı merak ediyorum ben seni.
Tamam. Kanka şimdi beklerdeyiz. birden otuz beşe kadar yine bir tane seç.
Ee, e, otuz.
bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. En azından bu iyi be. Bu ne ya? Kanka cidden şempazeye döndürdüm ben. <laughs> Şimdi e, çantalara geldik.
Kanka bu arada.
Birden otuz beşe kadar kankacığım, canım. İnşallah güzel seçersin. Sana güveniyorum. Çanta. Çanta.
Kanka bir şey diyeceğim. Bu arada ben bir zoom attım. O zoom'dan girersin.
Tamam. Tamam. Ee, ben
Ama videoyu durdurarak gel yani.
tamam. Birazdan girelim.
Hı.
Evet kanka birden otuz beş, otuz beşe kadar seç. Allah'ım. Hmm. Allah. Kanka bugün seçeceksin inşallah. Kanka bu işin daha animasyonu var.
Hı hı.
Animasyonlarda hiç <laughs> güvenmiyorum kanka.
Söyleyeyim mi?
Söyle söyle söyle. Kaç? Ben olsam otuz beş derdim.
Kanka on yedi diyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Kanka. <laughs> Kanka. Tamam.
Kanka sen kendi şansına küs. Neden biliyor musun?
dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi,
Çünkü ben ilk önce otuz dedim, sonra on yedi dedim. Biz senin doğum gününü söyledim. Sen on yedisinde doğdun, ben de otuzunda doğdum.
otuzda ne var? Ya bir dakika, otuzda ne var? bir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Bilmiyorum kanka, almıştım.
Kanka bu bile daha şanslı. on yedi bile daha şanslı. Tamam kanka.
Ee, kanka on yedi sensin.
Şimdi kanka birden on sekize kadar bir tane animasyon söyle. Birden on sekize kadar.
Hmm.
Hızlı ol, lütfen biraz hızlı ol çünkü süre bitiyor.
O zaman kanka söylüyorum. on iki.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Ya Rabbim! Evet arkadaşlar. Kankamın, canım benim, canım benim. Beni getirdiği hal görüyor musunuz?
Bakayım. Dur bakayım dur. Uuu mük.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle videoların gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.